İddaa Kazandıran Taktikler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on iki Mayıs Çarşamba bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde önceki tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçtik diye bakacak olursak. Dün vermiş olduğum tahminlerde yüksek isabetle on sekizde on beş başarı ile devam ettik. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ama şu urayı, uyarıyı her zamanki gibi sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Teknik analizi çok güzel yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha mizli gireyim. Önceden üç atıyordum. Bu sefer on atayım, yirmi atayım gibi şeylere kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, en teknik analize uygun tercihleri mantıklı kuponlarla birleştirerek sizlere sunuyoruz. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde ediyoruz, elde edeceğiz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri hatırlatalım. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Elleriniz dert görmesin diyelim. Yine enerji ve enerji oluşturalım. Bu bültenimizde de beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de hoş geldiniz diyorum. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı sosyal platformlarda paylaşmayı lütfen unutmayalım. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Saat on sekiz otuzda Hırvatistan ikinci Lig H N L'den Sesvete ile Junak karşılaşıyor. Ligde Sesvete beşinci sırada, Junak on yedinci sırada yer alıyor. beşinci sıradaki Sesvete'nin kırk beş puanı, on yedinci sıradaki Junak'ın otuz puanı bulunuyor.
Her iki takımın son beş karşılaşmalarına baktığımızda Sesvete son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Junak ise son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Sesvete son beş karşılaşmasının beşinde bir buçuk üstte tamamladı. Junak ise son beş karşılaşmasının, karşılaşmasının ikisini bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız Almanya birinci Lig Bundesliga'dan saat on dokuzda başlayacak olan Schalke Hertha Berlin karşılaşması. Bundesliga'da Schalke on sekizinci sırada, Hertha Berlin on dördüncü sırada yer alıyor. on sekizinci sıradaki Schalke'nin on üç puanı, on dördüncü sıradaki Hertha Berlin'in ise otuz bir puanı bulunuyor. Gerek Schalke'nin gerek Hertha Berlin'in son beş karşılaşmasına baktığımızda Schalke son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Hertha Berlin ise son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Schalke son beş karşılaşmanın üçünü bir buçuk üstle tamamladı. Hertha Berlin ise son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız Avusturya ikinci Lig Liga'dan on dokuz otuzda başlayacak olan F C Juniors B V Linz karşılaşması. Avusturya ikinci Lig'inde F C Juniors dokuzuncu sırada, B V Linz ise ikinci sırada yer alıyor. dokuzuncu sıradaki F C Juniors'ın otuz bir puanı, ikinci sıradaki B V Linz'in elli dokuz puanı bulunuyor. Her iki takımın da son beş karşılaşmasına baktığımızda F C Juniors son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. B V Linz ise son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın da son beş karşılaşmasına baktığımızda F C Juniors son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı.
B V Nice ise son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üstle tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Dördüncü karşılaşmamız İtalya birinci Lig Serie A'dan yirmi bir kırk beşte başlayacak olan Atalanta Benevento karşılaşması. İtalya Ligi'nde Atalanta üçüncü sırada, Benevento ise on sekizinci sırada yer alıyor. üçüncü sıradaki Atalanta'nın yetmiş iki puanı, on sekizinci sırada Benevento'nun ise otuz bir puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmaya baktığımızda son beş Atalanta son beş karşılaşmanın üçünü galibiyetle, ikini beraber, ikisini beraberlikle tamamladı. Benevento ise son beş karşılaşmanın birini beraberlikle, dördünü mağlubiyetle karşıladı, tamamladı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Atalanta son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üstte tamamladı. Benevento ise son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız İtalya birinci Lig Serie A'dan yirmi bir kırk beşte başlayacak olan Lazio Parma karşılaşması. Serie A'da Lazio altıncı sırada, Parma on dokuzuncu sırada bulunuyor. altıncı sıradaki Lazio'nun altmış dört puanı, on dokuzuncu sıradaki Parma'nın yirmi puanı bulunuyor. Her iki takım da son beş karşılaşmasına baktığımızda Lazio son beş karşılaşmada iki galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Parma ise son beş karşılaşmanın tamamını mağlubiyetle tamamladı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Lazio son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üstte tamamladı. Parma ise son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız İtalya'da birinci Lig Serie A'dan yirmi bir kırk beşte başlayacak olan Torino-Milan karşılaşması.
Serie A'da Torino on beşinci sırada, A C Milan ise dördüncü sırada yer alıyor. on beşinci sıradaki Torino'nun otuz beş puanı, dördüncü sıradaki Milan'ın yetmiş iki puanı bulunuyor. Her iki takımın da son beş karşılaşmasına baktığımızda Torino son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Milan ise son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Torino son beş maçın dördünü bir buçuk üste tamamladı. Milan ise son beş maçın tamamını bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Evet, bugünlük maçlarımız bu kadar. Bu arada on saniyemizi ayırıp hemen şimdi kanalımıza abone olalım. Diğer arkadaşlarınız da, da iddaayla ilgili bilinçli tercihlerde bulunma, bulunabilmesi için kanalımızı sosyal medya platformlarında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştık. Sizler de yorumlar, yorumlara güven, bu arada sizler de yorumlara güvendiğiniz maçları yazarsanız sevinirim. Bunların da takibini yaparız. Ayrıca like'ları ve beğenileri gönderirseniz sevinirim arkadaşlar. Verdiğim maçları dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hep, hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenler, bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.